Evet sevgili öğrencilerimiz, haftalık e, çizelgemizin cumartesi günkü Türkçe ödevinin cevaplarını veriyorum. Sayfa iki yüz elli bir iki yüz elli iki. E, birinci soru, e, hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye sormuş. E, doğru cevap A idi. Sokakta kalan kedilere acıyıp e, evine almış. E, bu cümlede neyi veya kimi evine aldığı kısmı eksik. Cümle şöyle olmalıydı. Sokakta kalan kedilere acıyıp kedileri veya onları eve almış. Şimdi bu eksikliği gördük. Anlatım bozukluğunun nedeni ne? E, neyi sorusunun cevabıdır eksik olan kısım. Neyi sorusu da nesneyi bulmak için sorduğumuz bir soru hatırlarsanız. Dolayısıyla nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusu A'da. İkinci soru, hangilerinde anlatım bozukluğu yoktur diye sormuş. Anlatım bozukluğu olmayan cümleleri soruyor. Şimdi üç ve dördüncü cümlelerde anlatım bozukluğu var. Onun neden anlatım bozukluğu var? Onlara bir bakalım önce. Tatil köyünü dolaştık ama e, kalmadık e, demiş cümlede. Doğru şekli şöyle olmalıydı. İkinci kısımda nerede kalmadığı belli değil. Tatil köyünü dolaştık, tatil köyünde kalmadık veya işte orada kalmadık şeklinde düzeltilebilir. E, nedir peki bu anlatım bozukluğunun sebebi? E, tatil köyünde ögesi veya orada ögesi yükleme sorduğumuz nerede sorusuna cevap verdiği için yer tamlayıcısıdır. Dolayısıyla bu cümlede yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusu. Dördüncü cümle, bölge turizm ve kültürel açıdan geri kalmıştı. Ee, burada bir tamlama hatası söz konusu. Kültürel açıdan geri kalmıştı şeklinde bir tamlama düşünebiliriz ama turizm açıdan geri kalmıştı şeklinde bir tamlama düşünemeyiz. Burada bu tamlamayı beraber kurmuş. Yani bu iki tane e, tamlananı bir tamlayana bağlamış. E, turizm açıdan olmaz, kültürel açıdan olur. Buraya başka bir tamlama ögesi getirmemiz gerekiyor. Bölge turizm açısından ve kültürel açıdan geri kalmıştı şeklinde bu cümle düzeltilebilir. Özetle dört numaralı cümlede bir tamlama yanlışlığı söz konusu. Buna bağlı bir anlatım bozukluğu var. bir ve ikinci cümlelerde ise anlatım bozukluğu yok. O yüzden doğru cevap A idi. Üçüncü soru, bazı kurallar vermiş anlatım bozukluğu ile ilgili. Bu kurallara göre hangilerinde anlatım bozukluğu yapılmıştır diye sormuş. Şimdi bir numaralı cümlede ben boş zamanlarımda kitap okumayı, kardeşim ise müzik dinlemeyi seviyor demiş. Ancak ben kitap okumayı seviyor yüklemine bağlanmış. Kardeşim müzik dinlemeyi seviyor olur ama ben kitap okumayı seviyor olmaz. Fakat bu iki ifade aynı yükleme bağlanmış. Yani şurada bir yüklem eksikliği söz konusu. E, o yüzden buraya bir yüklem getirmemiz gerekiyor. Ben boş zamanlarımda kitap okumayı seviyorum. Kardeşim ise müzik dinlemeyi seviyor şeklinde düzelecek. Burada bir yüklem eksikliği söz konusu.
Üçüncü cümlede kimse karşısındaki dinlemeye gayret etmiyor, kendi sözünü dinletmeye çabalıyor. Aynı şekilde burada kimse öznesi iki tane yüklem için ortak olarak düşünülmüş. Ancak kimse öznesi ilk cümlenin yüklemine uyum sağlar, kimse gayret etmiyor. Ancak ikinci cümlenin yüklemine uyum sağlamaz. Kimse çabalıyor olmaz. Buraya ayrı bir özne getirmemiz lazım. E, buraya getireceğimiz özne e, herkes olabilir. Herkes e, sözünü dinletmeye çabalıyor şeklinde. Özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusu. Yani anlatım bozukluğu olan cümleler bir ve üç numaralı cümleler oldu. O yüzden doğru cevap B seçeneği. Dördüncü soru. Ee, yukarıdaki anlatım bozukluğu, bu cümledeki anlatım bozukluğu hangi e, düzeltmeyle giderilebilir diye sormuş. E, bahsettiğiniz kitabı ne okudum ne de yazarının adını duydum. İkinci kısımda burada bir tamlama kurulmuş. E, yazarının şeklinde tamlamanın ikinci ögesi var ancak birinci ögesi yok. Yani neyin yazarı e, sorusunun cevabı yok. E, buraya bu tamlamanın birinci ögesi kitabın e, tamlayanının getirilmesi lazım. E, kitabın e, yazarının adını duydum şeklinde cümlenin düzeltilmesi lazım. Tamlamayla ilgili bir yanlışlıktır. Bu yanlışlık da dört numaralı ifadede e, düzeltilmiş, gösterilmiş. O yüzden doğru cevap D seçeneği. Beşinci soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğu bu nedenlerin hangisinden kaynaklanmaktadır diye sormuş. Geçen gün kitap fuarından aldığım kitaba hafta sonu başladım ve üç günde bitirdim. İkinci kısımda şimdi kitaba başladım. Burada problem yok. Buradaki yer tamlayıcısı buradaki yükleme bağlanmış. Ancak kitaba bitirdim e, olmuyor. İkinci yükleme bağlanmıyor. Dolayısıyla ikinci yükleme e, bununla alakalı bir öge getirilmesi gerekiyor. Bir başka ifadeyle cümlenin ikinci kısmında neyi üç günde bitirdiği açık bir şekilde ifade edilmemiş. Biz bunu cümleyi okuduğumuzda anlıyor olabiliriz ama e, cümlede bunun net bir şekilde ifade edilmesi gerekiyor. Buraya e, kitabı üç günde bitirdim şeklinde bir nesne getirilmesi gerekiyor. Neden nesnedir kitaba sözcüğü? Neyi sorusuna cevap veriyor. Cümle ögelerinden hatırlayınız. Yükleme sorulan neyi sorusunun cevabı belirtili nesneydi. Dolayısıyla burada nesne eksikliği söz konusu. İkinci kısma tekrar söylüyorum. Kitabı şeklinde bir nesne getirilmesi gerekiyor. E, dolayısıyla doğru cevabımız e, dört numaradaki ifade, yani D seçeneği olmuş oldu. Altıncı soru. E, bu cümledeki anlatım bozukluğu e, hangi nedenden kaynaklanmaktadır diye sormuş. E, Aykut ve ben evin arka bahçesinde akşama kadar oyunlar oynadım.
Burada özne ile yüklem arasında kişi bakımından bir uyumsuzluk söz konusu. Aykut ve ben kişi olarak bizi karşılar. Dolayısıyla yüklemin de bu biz e, öznesine göre, biz şahsına göre çekimlenmesi gerekir. Ancak yüklem ben şahsına göre çekimlenmiş. Ben oynadım şeklinde. E, biz oynadık şeklinde çekimlenmesi gerekiyordu yüklemin. Özetle cümle Aykut ve ben, yani biz evin arka bahçesinde akşama kadar oyunlar oynadık şeklinde e, düzelecek. Peki bu anlatım bozukluğunun nedeni nedir? Biraz önce bahsettiğimiz gibi özne yüklem uyumsuzluğudur. Özne ve yüklem kişi bakımından birbirine uyumlu değil. O yüzden doğru cevap C seçeneğiydi. Yedinci sorudayız. Cümlelerden hangisinde yukarıda verilen farklı bir sebepten kaynaklanan anlatım bozukluğu yapılmıştır diye sormuş. Ee, bazı anlatım bozukluğu e, kuralları vermiş. E, bu kurallarla ilgili üç tane anlatım bozukluğu var. Ancak bir tane cümlede farklı bir nedenden e, anlatım bozukluğu söz konusu. Olumlu ve olumsuz yargıları bağlayan bağlaçlar yanlış kullanıldığında anlatım bozukluğu oluşur e, demiş. Bununla alakalı yanlışlık üç numarada. Neden? Ee, bana çok değer veriyor fakat nerede görse halimi hatırımı soruyordu. Buradaki fakat bağlacı iki cümleyi olumluluk olumsuzluk açısından birbirine bağlayan veya şöyle ifade edelim. E, cümlenin olumluluk olumsuzluk anlamında e, yönünü değiştiren ifadelerdir. Yani bu fakattan önceki kısım olumluysa sonraki kısımda olumsuz bir ifade beklenir. Ancak burada önceki kısım olumlu, sonraki kısım da olumlu. E, o yüzden burada fakat bağlacı e, yanlış kullanılmış. İkinci ifadede diyor ki yan cümle ile asıl cümlenin yükleminin çatı bakımından uyumsuz olması anlatım bozukluğunu oluşturur. Bunu şu şekilde ifade etmiştik. E, sıralı bağlı cümlelerde veya bileşik cümlelerde cümlenin içinde birden fazla fiil olduğunda bu fiillerin e, etkenlik edilgenlik bakımından birbirine uyumlu olması gerekiyor. E, birisi etken birisi edilgen olduğunda anlatım bozukluğu söz konusu olur. Bir numaralı cümleye bakalım. Tüm derslerden eksiklerini tamamlayıp sınava girilecekti. Bakınız tamamlayıp şeklinde bir fiilimsi var burada. Çatı eki almamış N L eklerini. O yüzden bu etkendir. Ee, bir de yüklem var. Girilecekti. Ee, ancak yüklem L çatı ekini almış ve çatısı edilgendir. Dolayısıyla burada e, bir edil, etken fiilimsimiz var, bir edilgen fiilimiz var. Bu ikisi de ya etken olmalıydı ya edilgen olmalıydı. Nasıl düzeltilebilir cümle? Tüm derslerden eksiklerini tamamlayıp sınava girecekti ya da tüm derslerden eksikler tamamlanıp sınava girilecekti şeklinde ikisi de edilgen de yapılabilir. Ama özetle bu anlatım bozukluğunun nedeni çatı uyumsuzluğu.
Bu, bu örnek de verilmiş burada. E, tamlayan ekinin eksik ya da gereksiz kullanılması anlatım bozukluğuna neden olur. Tamlayan eki bu arada e, ın, in, un, ün ekleriydi. üç numara e, düzeltiyorum. iki numaralı cümleye bakalım. İlk roman olarak kabul edilen Don Kişot, İspanyol yazar Cervantes tarafından yazıldığı bilinmektedir. Şimdi yazıldığı şeklinde burada bir tamlanan söz konusu, fakat e, neyin yazıldığı sorusunun cevabı şu an tam olarak çıkmıyor. Yani tamlayan tam olarak belli değil gibi. E, Don Kişot'un yazıldığı bilinmektedir şeklinde cümlenin düzelmesi lazım. E, dolayısıyla bu Don Kişot ifadesine un tamlayan ekinin gelmesi gerekiyor. Ancak bu tamlayan eki burada eksik. Dolayısıyla buradaki kural da iki numaralı cümlede örneklenmiş. E, bu nedenle sorunun doğru cevabı D seçeneği olmuş oldu, dört numara. Sekizinci soru. E, bu cümledeki anlatım bozukluğu hangi sebepten kaynaklanmaktadır diye sormuş. Sınavlara günler öncesinden çalışmaya başlıyorum ve sınavlardan hiçbir zaman istediğim notu alamıyorum. Şimdi bakınız burada e, günler öncesine çalış günler öncesinden çalışmaya başlamasına rağmen e, hiçbir zaman istediği notu alamamasından bahsediyor. Burada e, iki cümleyi olumluluk, olumsuzluk anlamında birbirine bağlayan, e, cümlenin yönünü değiştiren bu açıdan bir bağlaç kullanılması gerekiyordu. İşte ama, fakat, oysa bağlaçlarından birisi olabilir. Bu bağlacın yanlış kullanılması anlatım bozukluğuna neden olmuş. Yani cümle şöyle olabilirdi. Sınavlara günler öncesinden çalışmaya başlıyorum ama sınavlardan hiçbir zaman istediğim notu alamıyorum. Yani yanlış bir bağlaç kullanımı söz konusu. E, o yüzden sorunun doğru cevabı bir numaradaki ifade, yani yanlış bağlaç kullanılması ve doğru cevap A seçeneği. Dokuzuncu soru. Hangisinde bu kurala uyulmamasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diye sorulmuş. Kural nedir? Özne ve yüklem arasında tekillik çoğulluk açısından bir uyum olması gerekir. Mesela sayı sıfatları özne olduğunda, sayı sıfatı özne olduğunda yüklem çoğul eki almaz. Sorunun doğru cevabı C. Neden C? Bu sabah iki arkadaş erkenden okulun bahçesinde buluştular. Bu cümlenin yüklemi buluştular ifadesidir. Buluşan kim sorusunu sorduğumuzda iki arkadaş cevap veriyor bu soruya ve cümlenin öznesidir. Şimdi kuralda ne ifade edilmişti? Ee, mesela demişti sayı sıfatı özne olduğunda yüklem çoğul eki almaz. Bakınız öznenin içinde bir sayı sıfatı var iki. Bu kural gereği yüklemin çoğul eki almaması gerekiyor. Ancak çoğul eki almış. Dolayısıyla e, bu açıklamadaki anlatım bozukluğu C seçeneğinde örneklenmiş. İki arkadaş erkenden okulun bahçesinde buluştu şeklinde bu cümlenin düzeltilmesi gerekiyor.
Onuncu soru. Hangisinde bu açıklamayı örneklendiren bir anlatım bozukluğu yapılmıştır? E, açıklama da uzun bir açıklama. Sizler zaten açıklamayı okudunuz, soruyu çözdünüz. Nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğunun açıklaması yapılmış ve bu açıklamayı örneklendiren anlatım bozukluğu nerede yapılmıştır diye sormuş. B seçeneğine bakınız. Doğru cevabımız B'ydi. Kitaplarıma değer veririm ve gözüm gibi korurum. İkinci kısımda neyi gözü gibi koruduğu açık bir şekilde ifade edilmemiş. Yani cümlenin kitaplarıma değer veririm ve kitaplarımı gözüm gibi korurum veya onları gözüm gibi korurum şeklinde düzeltilmesi gerekiyor. E, bu ögeyi buraya getirdik. Onları ögesi. E, anlatım bozukluğunu giderdik. Peki anlatım bozukluğunun sebebi ne? Buraya getirdiğimiz öge yükleme sorduğumuz neyi sorusuna cevap veriyor. Neyi sorusunun cevabı da belirtili nesnedir, hatırlayınız. Dolayısıyla nesne eksikliği kaynaklı bir anlatım bozukluğu burada söz konusu, yukarıdaki açıklamada e, gösterildiği gibi. Anlamadığınız sorular varsa istediğiniz zaman e, telefon, WhatsApp sorabilirsiniz.